Kızlar kızdı mı? Kızdı. Yürüyün lan.
Gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Erhan Emir abi işte mi?
He?
Emir abi işte mi? Emir abi işte mi?
Ara ara bakalım.
Yok, birazdan Instagram'da canlı yayın yapalım da baksın. <laughs>
Ara ara direkt konuşsun değil mi?
Dur biraz ararım. <clears throat> Bu seslenmiyor iyi.
He?
Adama seslenmiyor.
Öyle. Hı, haber.
Gel gel. dokuz tane de İsa abi de var büyüyor bakalım.
He?
dokuz tane de İsa abi de var. on dört tane doğurdu lan. <laughs>
Oradan bir de kendime yeni alayım dişi.
E al al al.
Yusuf iş götürmeyelim. Buradan Yusuf'a bir çit alırız. Bir tane de kendime dişi, dişim erkek fazla mı?
Erkek. Yok dişi fazla. Yok erkek fazla, erkek fazla. Altı erkek üç dişi.
Yusuf'a bir çit alırız. İsa verirse bir tane de kendimiz alırız. Vermesi önemli değil.
Alırız lan. Sıkıntı yok.
Bir de dişi oradan büyüyor.
Ya ben şey yaparım İsa abiden. İsa abi. Bir erkek iki dişi alayım derim.
İsa abi verir, İsa abi.
O şey yapmaz öyle zaten.
Dişi değil. Bir çitin abi erkeğin sahibi mi? Birini de Erhan'dan kendimiz bir çitin.
He aynen.
Eğer gönlün varsa ver, vermesen verme.
He aynen aynen öyle yaparım.
Önemli değil. Söyle ya.
Bir dişi de ona bırakırım.
Evet büyütsün yani. Onun ne ayarı?
Dur geliyorum birazdan senden canlı yayın yapacağız. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Buradaki yavrularımızı da göstereyim size. <laughs> Aynen. Kuşçuluğun kaidesi. Bunlar da yavrularımız büyüyorlar bakalım. İki tane dişi yavrumuz. Maşallah. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese selamlar. Hayırlı pazarlar. Bugün canlı yayınımız biraz kısa sürecek. Kapatmak zorundayım. Biraz işler var. Başka bir zaman görüşmek üzere.